Efendim merhabalar. Bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi sevgili dostum Gökalp İçer bizlerle birlikte günü gündemi, ekonomiyi, kripto paraları sizler için değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Gökalp Bey, çok iyiyim.
Nasılsın abi? Sen de hoş geldin.
Gerçekten çok iyiyim ya. Ankara resmen enjekte ettiler enerji.
Ankara çok güzeldi, evet. Sağ olsunlar. Evet evet çok güzeldi sağ olsunlar, evet. Ankara keyifli geçti. dört yüz kişi falan, salon komple doldu yani. Bir de şöyle bir şey var şimdi bizim.
Ayakta kalanlar, yerde oturanlar.
Evet, etkinliklerin tümü öyle gidiyor. Baştan beri yaptığımız İzmir'de öyle geçti, İstanbul'da öyle geçti, Antalya'da öyle geçti. Ve şunu görüyoruz piyasada, insanlar gerçekten buna biraz açmış yani. Keyifli gidiyor. Bundan bir sonraki durak Antep olacak. Sen, ben ve Ali hocamız üçümüz birlikte gideceğiz.
Ben var mıyım Antep'te?
Elbette varsın abi. Keyifli olmasını bekliyoruz. yirmi beş Mayıs'ta olacak abi Antep. Ankara için gelenlere çok teşekkürler. Antep'i de not etsinler ne olur. Orada çünkü bu forma benzer bir şey yapıyoruz. Sen oluyorsun, Ali Hoca oluyor. Konuyu ben açıyorum. Hepimiz fikirlerimizi beyan ediyoruz. Varsa sorusu izleyenlerin onlar sorularını soruyorlar. Güzel oluyor yani. İnsanlardan çok güzel geri bildirimleri aldık. Sağ olsunlar.
Bu arada yayını da verdik biliyorsun. Nasıl güzel izlendi.
Evet evet. Yayın, yayın da çok keyifli izlendi abi. Aynen, ellerine sağlık. Çok güzel uğraştınız Sercan'la birlikte bizim.
Estağfurullah abi. Ben yaptım genelde.
<laughs> Tahmin ediyorum abi.
Benim benim çok katkım var.
Tahmin ediyorum abi.
Sercan oturdu, çay kahve, ye iç, poğaça, simit.
<laughs> Poğaça, simit diyorsun ne varsa. Evet.
Ben hep ben ben uğraştım yani. Sercan'ın hiçbir katkısı olmadı diyebiliriz yani.
Evet abi, Kıtır'a da geleydiniz iyiydi ama yani. Bunu kaçırdınız bu arada.
Aa, Sercan'ım ya.
Evet, bir sonrakinde inşallah.
Nasıl hapsettim onu, hiçbir yere gidemedi.
O yüzden belki Antep'e bir gün önceden gidebiliriz. Ali Hoca'yla onu konuştuk.
Süper olur, süper olur.
Hmm, bir gün önceden gidebiliriz.
Antep yine ücretsiz. Yer belli mi?
Elbette. Elbette ücretsiz. Yer belli değil sanırım hala. Son iki hafta kala belli, belli oluyor.
Duyuracağız.
Elbette onu duyuracağız. yirmi beş Mayıs ama şimdi yer belli olmasa da Q R koduyla şey yaratabiliyorlar. Bilet yaratabiliyorlar. Üye olup bize bilet yaratabiliyorlar. Buyursunlar gelsinler ne olur.
Aynen öyle, bekliyorum.
Bu haftanın önemli haberi biliyorsun, biz tatildeyken bir Mayıs'tayken Fed geldi. F O M C toplantısı vardı. Açık Piyasa Komitesi'nin toplantısı vardı abi çarşamba günü.
Faiz değişmedi.
Faiz kararı vardı. Ondan sonraki metni gördük. Onu biraz konuşuruz. Kurlara olan etkisini konuşuruz. Kripto olan etkisini konuşuruz. Kripto tarafında bir bahane bulup onu sattılar. Bitcoin'i sattılar. Orada bir massive bir çıkış var. Çok büyük bir çıkış var. Onu biraz konuşabiliriz seninle. Ne yaptı Fed? Fed faizi değiştirmedi. Bir şey yapmadı yani. beş yirmi beş, beş buçukta tuttu faizi. Bizim enflasyon tarafında daha kendimizi güvenli hissetmemiz lazım diyor. Ve yüzde ikilik hedefimize de gittiğini görmemiz lazım diyor enflasyonun. O tarafa gitme konusunda da bayağı kendini adamış durumdalar yani. Bazı çatlak sesler vardı biliyorsun. Ve piyasada daha fazla yüksek faiz uzunca bir süre gitmesi fikrinden biraz daha ılıman bir tarafa geçmişti. Şimdi tekrar geri döndüğünü görmüştük onun. Bugün de tarım dışı istihdam vardı bu arada. Cuma günü biz çekiyoruz bu yayını. Tarım dışı istihdamdan da çok az konuşabiliriz. Genel olarak verilerin güçlü ekonomik veriler olduğunu söylemek mümkün Amerika tarafında. A D P de geldi bu hafta. yüz doksan iki bin açıklandı. Beklentilerin bir tık üstünde. Tarım dışı biraz beklentileri ıskaladı gibi benim gördüğüm.
Hı hı.
İstihdam tarafı beklentileri ıskaladı gibi.
İyi, kötü.
Piyasa anlamında iyi, Ee, ekonomik anlamda kötü, makro anlamda kötü diye yorumlamak lazım bunu. Nette Fed'in çıktısı nötr gibi okunabilen biraz hawkish, biraz şahin bir şey aslında yani. Nötr niye nötr diyorum? Çünkü piyasanın beklentisi dahilindeydi bu. İndirim yapmayacakları. Ama bir süredir işler kötü giderse tekrar enflasyonda biraz yukarı yönlü bir atak veya adım görürsek faiz arttırımı da yapabilir Fed yönetimi gibi bir duruş vardı. Powell da buna cevap verdi. Şimdilik faiz arttırımı gibi bir masada öyle bir şey yok dedi. Ama faiz arttırımı ve Fed başkanının aynı cümlede ve aynı masada oturuyor olması piyasaları bozuyor tabii yani.
Hı hı.
O yüzden bir miktar sattırdı. Tahvil faizlerine bir miktar geri çekilme gördük. Dolar endeksinde yükseliş gördük. Bunun birkaç tane de etkisi var. Fed toplantısının olduğu dönemde de biliyorsun B O J'un da bir müdahalesi oldu. Yen'e müdahalesi oldu. yüz altmışlardan müdahale etti. Dolar yen yüz altmışlardaydı. Oradan müdahale etti. yüz elli üçlere kadar. Şimdi tekrar yüz elli üç yüz elli altılara çıktı gerçi dolar yen. Fed toplantısı özelinde baktığımda piyasanın beklentisinden böyle hafif daha hafif daha böyle şahin, bir miktar daha şahin bir şey olduğunu söylemek mümkün olabilir.
Biraz şahinleşebilir demiştim Powell'la ilgili.
Evet. Evet, şimdi Powell normalde beklenti iyi yönetiyor. Hı. Beklenti yönetimini iyi yapıyor. Piyasayı da bozmadan, katılımcıları bozmadan doğru mesajı verebiliyor. Ve çok açık bir iletişim kullanıyor Powell. Yapacağız, yapmayacağız diyor. Ama şimdi biraz sıkıştılar gibi hissediyorum ben. Metne baktığımda metinde faiz artırımı masada yok diyor bir taraftan. Faiz indirmiyoruz diyor. Kasım'a doğru kayıyor şey, beklentiler. Ama diğer taraftan da bu bilanço azaltımlarını altmış milyardan yirmi beş milyara düşürtüyor. Ya onu yapamadım ama alın size bunu vereyim tarzında bir şey var. Bunu biz seninle birkaç yayında konuşmuştuk. Bu şekilde her ne kadar bu beklentiyi ve iletişimi iyi yönetse de Fed yönetimi ve Fed başkanı özelinde veriye bağlı duruşun pekiştiğini görmemiz ve bu dili de fazlalıkla tekrar ediyor olmaları ve şu anda geldiğimiz noktada veri dönemindeki özellikle istihdam piyasası kilit. Neden istihdam piyasası kilit? Çünkü istihdam piyasasındaki o sıkı istihdam piyasasının enflasyon üstündeki baskısını biliyor insanlar. Fed de orada bir labor market'ta bir şey iyileşme görmek istiyor. İyileşmeden kasıt aslında rahatlama görmek istiyor. O da soğuma demek. O da eşittir işsizlik demek aslında yani. Payroll'larda düşüş, maaşlarda düşüş görmek istiyor ki enflasyon baskı yaratmasın. O tarafta bir rahatlama görmesi demek de biz oraya daha fazla bakacağız demek de veri öncesindeki ve sonrasındaki sıkışıklığı artırıyor. Bu da şu demek, verilerin yarattığı oynaklığı artırıyor. Buradan da şuraya geleceğim. Aha da bugünkü veri. Yani şey, tarım dışı istihdam verisi. Şimdi baktığında veri aslında beklentilerden kötü. yüz yetmiş beş bin açıklandı. Toplamda da iki aylık verilerde de yirmi iki binlik bir aşağı yönlü bir revizyon var. üç yüz on beş bin bekleniyordu yanlış bilmiyorsam. E, işsizlik tarafı, istihdam tarafı aynı. Bir miktar üç nokta dokuza doğru shift etmiş durumda. Temel manşet veriler aslında kötü. Şimdi kötü veri iyi fiyatlanıyor hemen.
Hmm.
Dolar sat, riskli varlık al, tahvil faiz düşsün, işte altın al, bitcoin al, ıvır al, kıvır al falan yani risk on modu artıyor hemen.
Mi gelecek?
Şimdi böyle baktığında da hisse senedi piyasasına tabii böyle yansıyor. Önce bir tur alıyorlar. Bu altın için ve bitcoin için geçerli değil ama hisse senedi piyasası için geçerli. Aldıktan bir süre sonra bir dakika ya dur, aslında işler kötü gidiyor galiba türünde bir okuma ve aydınlanış <laughs> Gerçek <laughs> gerçekleşiyor yani, evet.
Bir kendilerine geliş.
Bizim yılbaşından bu yana tutturduğumuz düdükte pek bir değilleme yok. O da şuydu: yılın ilk yarısında biz daha fazla veriye bağlı oynaklık göreceğiz ve bunun da merkez bankaları para politikaları söylemlerinde ve yönetimlerinde de karışıklık yaratmasını bekleriz.
Doğru.
O yüzden de bu kakafoni ve gürültünün içerisinde de aman çarpılmayın, yatay ve testere bir piyasa görmek çok yanlış olmaz demiştik. Tam da bunlar oluyor işte yani. Her ne kadar güçlü veriler desek de diğer taraftan ufak tefek kafasını aşağı yönlü çeviren şeyler de olduğunu biliyoruz. Ekonomik büyümenin yavaşladığını biliyoruz. Dezenflasyonist ortamın devam ettiğini az çok biliyoruz. Bunların devamında da insanlar, bu J P'nin Jamie Dimon'ı gibi insanlar yavaş yavaş işte daha fazla, daha önce de bunlar olmuştu biliyorsunuz, stagflasyon çağrılarını, söylemlerini yinelemeye başladılar. Bugün tekrar Market Watch'ta, C N B C'de okudum. Onlar zaten yine söylüyor aynısını. Powell yine söylüyor yani. Stagflasyon, stag ve flasyon kelimelerini Fed de aynı yerde bizim öyle bir şey yok gündemimizde diyor. S and P beş yüzün oynaklığı düşmeye devam ediyor. V I X hala on üçlerde, on dörtlerde. Orada tepede beş bin iki yüzler vesaireler falan bir görüldü. Biraz daha fazla hatta üstü görüldü. Şimdi beş bin altmışlarda, beş bin yetmişlerde trade ediyor S and P beş yüz. Orada zaten A I hisselerinin sürdüğü bir, bir görünüm vardı. Buna baktığında yüzde beş, yüzde altı yılbaşından bu yana getiri elde eden bir S and P beş yüz var. yüzde beş değerlenen bir Nasdaq var. Bunların kenarında da yüzde on iki değerlenen, bir iki katı kadar değerlenen bir altın var. yüzde kırk değerlenen Bitcoin var. Bitcoin'i hani kenara koy. Altın ve gümüşe baktığında yüzde on bir, yüzde on bir buçuk değerlenen değerli metaller var. Bunlar bir şey söylüyor olması lazım yani. O tarafta bir şey kokluyor olmaları lazım. Birkaç tane gösterge var insanların baktıkları. Bir tanesi bu altın bölü S and P rasyosunu biz burada söylemiştik birkaç kez. Teknik bir tabii söylem bu. Pek teknik. Burada konuşmak istemiyoruz normalde ama yani şey konuştuk.
Ama konuştuk mu da tam konuşuyoruz. Konuşuruz. Gerekirse konuşuruz.
Dağıtırız masayı. <laughs> Abi. Abi ya.
<laughs> Tam ciddi ciddi gidiyordum diyorsun.
Konuştuk. <laughs> Yani lütfen ya, evet ya, hakikaten ciddi tatlı tatlı gidiyordum, illa bir çekiyorsun yani.
Buyurun konuşun o zaman.
Şöyle, şimdi sıfır kırk beşlerde altın bölü S and P oranı.
Hmm.
Biz S and P bölü altına da bakıyorduk. Altın bölü S and P oranı sıfır kırk beşlerde. Bu da böyle hafif kafasını kaldırmış ters omuz baş omuz formasyonu var. Burada iki bin yedi iki bin sekiz krizi öncesinde de buralardaydı. sıfır kırk beşlerde falandı. Bu rasyo bir kırklara çıktı iki bin sekiz krizinden sonra. iki bin on birden sonra da bu hani büyük para dağıtımı ıvır kıvırdan sonra da bir altmışlara kadar falan çıktı. Altın bölü S and P beş yüz oranı. Altının bin dokuz yüzlere gittiğini hatırlayalım o zamanlarda. Şimdiki gibi iki bin üç yüzlerde sürtmüyordu yani.
Yani.
<laughs> Altın. S and P düşün oradan pay biç işte bir nokta altmışta kim bilir nerelerdeydi. Oynaklığın bir süredir düşük gittiğini, bir türlü kafasını kaldıramadığını da bir kenara eklemek lazım. Oynaklık V I X endeksine bakıyor bu analiz ve V I X eksi Fed Funds Rate'e bakıyor. Fed faiz oranlarına bakıyor. Tabii iki bin sekiz sonrasında biliyorsun yerlerdeydi yani, sıfırlara yakın yani Fed faiz oranları.
Hmm.
Şimdi beşlerde. Hikaye bu şekilde baktığında da bunlar bir şey ima ediyor diyor bu analiz. Bu analiz de Jamie Dimon'ın söyleminden çok uzak bir şey değil. Yani altın bize bir şeyler söylüyor ve bu rasyo altın bölü S and P beş yüz rasyosu bir noktaya evrilebilir diyor Şu ana kadar ne söyledik? Fed bir şey yapmadı ama bir tık temkinli dedik. Verileri izliyor. Verileri izlemesini, veriler üzerine oynaklığı arttırdığını söyledik. Tarım dışı geldi. Tarım dışı beklentilerden kötü geldi. Piyasa için iyi ve Fed'in sonrasında Overnight Index Swap'lardan, O I S'lerden bizim aldığımız faiz indirim beklentilerine baktığında Kasım fiyatlayan piyasa şimdi Eylül fiyatlamaya başladı dedik. Çarşamba gecesinden bugüne bir buçuk günde bir buçuk ay attı. Bir tık daha riskli bir moda geçti. Dolar endeksini basmışlardı yukarı doğru. Fed'den sonra yüz altılara kadar falan basmış. Şimdi yüz beşlerde tekrar rahatlamış durumda. Burada bir dikkat çeken şey var. Parite tarafı var. Pariteyi soruyorlardı bize biliyorsun. Şimdi parite tarafında bir sıfır yedi, bir sıfır yedi ellilerde falan. Orada Japon yenine müdahale ettiğini söylemiştim B O J'un. Dolar yendeki hareket, paritedeki hareket, pozisyonlanma nereye doğru gidiyor diye baktım. Hazır Bloomberg Intelligence'ın da yaptığı bu analizler var. Biliyorsun orada biz şeye bakıyoruz. C M E'nin kontratları var. Chicago Mercantile Exchange'in trade edilen C F T C'ye raporlanan kontratlar var. Büyüklükleri değişiyor. yüz binden bir milyona kadar değişiyor. Commitments of Traders denen bir rapor çıkartıyor bu adamlar. Burada pozisyonların büyüklüğü ve dağılımına bakıyoruz. Hedge konusu olmayan ve sadece spekülatif yön alan pozisyonlardan da deri, türetilen bir, bizim okuduğumuz bir, kokladığımız bir yön var. Dolar endeksinde D X Y'deki negatif kontratlar eksi bir nokta yüzde bir nokta altı iken eksi Mart ayında yirmi altı Mart'ta yirmi üç Nisan'daki şey raporlanan pozisyonda eksi sıfır nokta üçe düşmüş. Şimdi biz doları anlamaya çalışıyoruz değil mi? Dolar nereye gidiyor diye anlamaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Bu direkt dolar endeksindeki hareket. Future'ın üstündeki hareket. Bir de Euro, Pound, Yen, Swiss franc ve Avustralya dolarındaki, Yeni Zelanda doları ve Kanada dolarındaki kontratlara bakıyoruz. Orada, oralarda ne olmuş diye. Orada da ilginç şeyler var. Euro'da mesela yirmi üç Nisan raporunda Euro net long pozisyonları yüzde dokuz buçuktan eksi yüzde iki buçuk, iki nokta dokuza kaymış. Diğer taraftan sterlin tarafında yüzde yirmi dörtten pozitif yüzde yirmi dörtten negatif yüzde yirmi, yirmi bire kaymış pozisyonlar. Dolar yen tarafında yen pozisyonlarında shortlar iki bin yediden bu yana olan en yüksek zirvesinde. Yen shortları. Benzer bir şey Swiss frank'ta var. Avustralya doları ve Yeni Zelanda doları tarafında bir miktar pozitiflik altından dolayı buradaki pozitifliği de şu an süpürmüş durumdalar her ikisinde de. Swiss frank'ta yine shortlar yüzde kırk minus eksi yüzde kırktan eksi yüzde yetmiş şey çıkmış. O tarafta nette bir büyük dolar inşası var. Paradigma bir tık değişiyor. Aylık bu arada pencereyi okuyorum. Mesela yirmi altı Mart'tan yirmi üç Nisan olan pencereyi okuyorum. Bu yılın ikinci yarısında değişebilir. Böyle gidecek diye bir şey yok yani. Fed'in yüzde beş buçukluk, beş yirmi beşlik faizi ve B O J'un Bank of Japan'in yüzde sıfır nokta birlik faizinin arasındaki faiz diferansiyeli farkı acayip bir yerde olduğu için zaten yen shortlamaktan başka bir şey durumları yok bu adamların. Böyle zamanlarda ama şu da olabiliyor.
Japon Merkez Bankası müdahale ediyor. O zaman bu pozisyonlarda da palas pandıras bir kapanış oluyor. Kapatma oluyor. Buna short squeeze diyoruz biz. Aşırı pozisyonlanma varsa bir yerde oradaki volatilitenin artacağını bilsin şey izleyen. Bu bu arada kripto tarafında da geçerli. Bitcoin'de bunun aynısını yaşadık. yetmiş üç bine pat diye sattılar altmış üç bine yani. Biz de orada bir şey çok ucuzluyorsa tam karşılığı onun geliyor yani.
Bravo.
Dolar endeksinin yüz beş olmasının çok da yanlış olmadığını bilelim. Yeni shortluyor olmanın, Swiss frank'ın shortluyor olmanın çok acayip bir soru işareti veya bir şaşırt-, şaşırılacak bir şey olmadığını söyleyelim. Sterlin ve Euro tarafında da hala aynı taraftayım ben. Anlamlı bir satış ve baskı görmeyeceğimizi düşünmekteyim. Yılın ikinci yarısında da bu topu atmaktayım yani. Bu fikri böyle bitireyim. Avrupa'da aslında surprise endeksler var. yüz on iki tane veri setinden Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya var. Bunların altmış dokuz tanesi büyüme ile alakalı. Genellikle Almanya ve şey Avrupa bölgesi. yirmi beş tanesi de yine çevre ülkelerin büyüme verileriyle alakalı. yüz on iki tane veri setinden insanların ne beklediğini ve verinin ne geldiğini okuyan şey. Almanya'nın sürpriz endeksi negatif bölgeden toparlanmaya çalışıyor. Avrupa bölgesi toparlanmış durumda. Piyasa beklentilerinden daha iyi büyümeler gelmesine rağmen Avrupa tarafında ve Almanya tarafında anlamlı bir şey görmüyorsunuz. Adamlar hala teknik resesyondalar baktığında aslında Almanya. Bunu niye anlatıyorum? Enflasyonda biliyorsun toparlandı onlar bir hayli. Amerika'dan daha iyi toparlandılar. iki nokta dört, iki nokta ikilerde falanlar yani onlar. yüzde iki seviyesine bayağı yakınlar. Ama başka endişeleri de vardı onların. Ankara'da da konuşmuştuk benzer bir şeyi.
Hı hı hı.
Nete baktığında onların daha hızlı faiz indirimi yapmaya yakın teşne olmalarını bu doğruluyor. Büyümedeki ufak tefek toparlanma trendine rağmen, aha da şurada yani şu hareket, şu abi.
Hmm.
Toparlanıyoruz biz demesine ama yine de negatif bölgedeler hala.
sıfır üç müydü geldi en son?
Evet, bravo.
Değil mi? Yüzde.
Evet, sıfır üç, sıfır üç geldi abi.
Çeyreklik üstelik.
Bravo, doğru söylüyorsun. Çeyreklik sıfır nokta üç geldi abi. Tam o bahsettiğini söylüyor zaten. yüzde sıfır nokta üçlük Avrupa bölgesi hala bu negatif trendi aşan bir veri değil diyor bu. Bu veri setlerine rağmen büyüme verileri pozitif sürprizler ima ediyor ama hala E C B neden rate cut'ları düşünüyor ve bu fikrini değiştirmiyor. Ana başlık bu. Neden değiştirmediğini de söylüyorum. Çünkü hala orada soru işaretleri var. Japonya örneğini iki, iki kere üç kere basarak söyledim. Orada yüz altmışlarda BOJ müdahale etti ama faiz diferansiyeline bakın. yüzde beş nokta yirmi beş, yüzde sıfır nokta bir. Avrupa'da ise bu durum yılı bitirecekleri yer Fed'in yüzde dört nokta dokuz faiz indirimleri bu şekilde gider. Bir buçuk adet faiz indirimi fiyatlıyor Fed.
Hmm.
E C B biraz daha fazla fiyatlıyor. üçte bitirmesini E C B'nin, Fed'in de dört nokta dokuzda bitirmesini fiyatlıyor. Sorular geliyordu yani bize.
Hı.
Abi faiz farkı var ama hani siz nasıl hala parite tarafında pozitif olabiliyorsunuz diye. Faiz diferansiyeli evet çok önemli ama bu diferansiyele rağmen insanlar bakın yenin nerelerden longlanabileceğini veya yen shortlarının nerelerden kapatılabileceğini konuşuyorlar, konuşabiliyorlar. Bu örneklerin neti şudur. Yılın ilk yarısının böyle geçeceği konusundaki fikrimizde bir yanılsama yok bizim. Bir. İki, Dolar endeksinde de majör bir hareket yok. İ Yen para birimlerinin bu büyük bir etkisi olmadı gürültünün, kakafoninin. Ama diğer tarafta böyle yıldızı parlayan, yıldızı parlayan çok iddialı bir laf da bir abi var. O da şu: Javier Milei. Merkez bankaları nasıl faiz indiriyor? Kim nereden ne kadar faiz indiriyor diye bedava kaynaklar var. Onlardan bir tanesi c b rates nokta com. Oradan bakabilirler. Biz de bazen böyle istatistikleri toplamak için bazen bakıyoruz. yüzde seksen de bunların faizleri Nisan'ın başında, Mart sonu yüzde seksendi Arjantin'in. Önce yüzde yetmişe, sonra yüzde altmışa, sonra yüzde elliye indirdiler. Perşembe, Perşembe bir ayda üç bin baz puan ediyor.
Kaç ayda?
Enflasyonları da şu an yüzde üç yüz. Enflasyon eksi faiz, yani negatif faiz öneren en tepedeki ülke bunlar şu anda. O da eksi yüzde iki yüz otuz falan civarında yani gerçek enflasyona baktığında. Şimdi bu abinin şöyle bir lafı var. Biraz abartmayı seviyor tabii kendisi ama insanlık tarihinin gördüğü en büyük bütçe kısıtlarını yapacağım diye ortaya çıktı. Orada ilginç olan şu, yüzde elliye indirmeleri artık biraz agresif geliyor bana. yüzde yetmiş de agresif gerçi de yani. yüzde yetmiş indirmeleri de agresif gerçi de. Başka bir şey deniyorlar. Ali Hoca ile yaptığımız yayında o biraz yeni bir N A S deneyi diye <laughs> dalga geçmişti.
<laughs> Ben de o geldi aklıma. <laughs> Faiz sebep.
Tehlikeli sularda yüzmek yani aslında biraz.
Evet.
Ama bir taraftan da baktığında koltuğa oturduğu andan itibaren on ayda en yüksek rezerv bir Merkez Bankası acayip bir rezerv biriktirmiş durumda. Kötüler tabii yani. Onlar da bizim cari açık veriyorlar. Bloomberg'de olan yüz kırk sekiz para birimi içerisinde son üç ayda en çok değerlenen paralel Arjantin peso diyor buna. En çok değerlenen para birimiymiş. yüzde yirmi beş dolara karşı yüzde yirmi beş değer kazanmış. Şimdi bu hükümet politikalarının veya reformların veya bütçe kısıntılarının ne kadar ciddiye alındığını veya bunun ne kadar satın alındığını, ciddiye alındığını demeyeyim yani, ne kadar piyasalara ne kadar satın alındığının bir örneği. Çok riskli olduğunu söylemek lazım. üç aylık periyotta da biz bu arada yüzde sekize yakın, yüzde yedi sekize yakın değer kaybetmişiz. Hakan Bey sormuş, R V A coinleri listelemeniz olacak mı? Olacak efendim, listeliyoruz zaten.
R V A coin neydi abi? Bir daha söyle.
Real World Asset, gerçek dünya varlıkları.
O ne demek?
Tabii biz gerçeğiz mesela yani. Mesela senin token'ını yapsam gerçek dünya varlığının bir aseti.
Ha. Çok, çok yüksek bin senelik yani en az.
<laughs> Bin, bin senelik, oho.
Geçmişi olan bir token olur yani.
Geçmişi olan evet.
Evet.
Altın beş bin yıllık lütfen.
Ağzına vuracağım şimdi bir tane.
<laughs> Hocam geçtiğimiz videonuzda B T C elli bine gelir demiştiniz. Alım için bekliyoruz. Fikriniz değişti mi? Bu soruyu sorarken muhtemelen görmüşsünüzdür efendim. Kripto bir yerlere geldi. Şimdi burada bir kehanet demeyelim. Ben şimdi burada da aşağıda bir, bir elli bin seviyesi var. Tepede de tekrar bir altmış yedi bin var. Geçmekte zorlanacağı. Yeni zirveyi yetmiş üç bin zirvesini hemen geçmesini beklemiyorum. Birkaç ay vadede. Konya'ya gelecek misiniz? Konya'ya gelmiyoruz sanırım efendim. Konya'ya en yakın ne var? Söyleyeyim size. Siz bize yaklaşabilirsiniz belki. Efendim Kayseri, Sivas, Diyarbakır, Eskişehir oralara geliyoruz.
Eskişehir var.
Konya'ya maalesef gelmiyoruz. Mecit Bey sormuş. Selçuk Bey, Gökalp Bey merhaba. Paramın çok yüklü bir kısmını sizler altın iki bin dört yüz iki bin beş yüz ons bazında gidecek dediğiniz zaman bin dokuz yüz ellilerden girdim. Şu anda iki bin dört yüzlerdeyiz. Sizce altından çıkma vakti midir? Kar realizasyonu zamanı geldi mi? Altına bir geri çekilme olur mu? Bunun dışında ben coinlerde kendimce B T C ne kadar öncü de olsa Ether Avax şeklinde giden bir dağılımda ürün tutuyorum.
Sizin buradaki ağırlıklandırmanız ne şekilde olur? Yüzde kaç gibi olur? Bilgilendirirseniz sevinirim demiş. Bayağı yapmışsınız zaten yani.
Müthiş bir iş yapmış ya.
Altını almışsınız. B T C'yi çeşitlendirmişsiniz. Ethereum, Avax, Algo almışsınız. Algo tabii biraz şey short kalmış olabilir şu, ar- şu aralarda. Ama ellerinize sağlık yani. Nereden çıkacağınız konusunda bir şey söylemek zor bu arada yani gerçekten altın tarafında. Altında Ali Hoca ile aynı düşünceyi paylaşıyorum. iki bin dört yüz zirvesini hemen geçemeyebilir altın. Yani all time high'ı gördü ya bir kere. O all time high'ı bir kere daha şey yapamayabilir, hemen geçemeyebilir. Bunu bir kenara tutun. Çünkü vakit var şu an yani. Mayıs'ın üçündeyiz. Biraz daha vakit var gevşediğimiz dönemlere gitmek için yani.
Doğru.
Oradaki şeyi yönetimi size bırakıyorum. Gökalp Bey, ben beklerim üç ay altı ay ve o riski alırım. Gidecek demiyorum. O riski alırım. altı ay sonra da gitmez ve altını iki bin iki yüz dolardan bozarsam üzülmem. Hem fırsat maliyetine hem de şu anki fiyatlarını olmuş olurum. Ama olsun rahatlarım. Bu beni canımı sıkmaz diyorsanız tutun. Dediğime dikkat edin yalnız bu arada. dört beş ay oralarda sürünebilir altın. Dolayısıyla ben şuradan bozayım ve dört beş ayda da paramı başka bir yerde değerlendireyim de diyebilirsiniz. Bunun yönetimi tamamen size bağlı yani. Bitcoin nereden alınır demiş Mehmet Koç. Efendim Bitcoin iCrypex'ten alınır. Başka bir yerden alınmaz yani.
Konu kapandı.
<laughs> elli beş bin lira etrafında maliyet yapılabilir. Ne kadar vade olduğunu ne olur söyleyin Mehmet Beyciğim. Şunu diyorsanız ben alacağım ve yirmi yıl tutacağım, on beş yıl tutacağım diyorsanız alınır buradan.
Nereden alırsan al.
Ama mekan olarak bir yerden soruyorsanız i crypex nokta com'dan alır sadece. Splash sormuş. İki sorum var. Bitcoin halving işleminde madencilik maliyetleri arttığı için insanlar madenciliği bırakırsa ne olur? Bırakmazlar madenciliği. Bırakırsa ne olur? Cevabı vereyim de bırakırsa. Bırakırsa evet, mutabakat mekanizması çalışmamaya başlar. Diğer taraftan da bırakanlar aslında bir ödülü orada bırakıyor olurlar. Dolayısıyla diğerleri daha kolay ödül kazanıyor olur. Diğerleri daha kolay Bitcoin yaratımına katkı sağlanır. Bu böyle bir serbest piyasa yani. Bir diğerleri daha kolay bu işi kazanıyorsa onlar yapmaya devam ederler yani. Tümü bırakmaz ama. Çünkü o Sadece orada çünkü bir şey var, bir elma var yani.
Daha çok para kazanırlar.
O elmayı biliyorsunuz ilk başta.
Daha bizim dönem. <laughs>
<laughs> Bitcoin cüzdanı parmak izi gibidir.
Hep böyle şeylerde beni böyle bir örnek gösterme eğilimindesin yani.
Demedim, deme, ha ben demedim, ben cümleyi tamamla dedim sana. <laughs> Bitcoin cüzdanı parmak izi gibidir ama çok düşük bir ihtimal de olsa birisinin cüzdanı başkasına denk gelebilir. Bu konuyla ilgili çok sayıda Python scriptleri var. Sürekli yeni cüzdan oluşturulan GitHub'da bulabilirsiniz. Sizce bu güvenlik sorunu teşkil etmiyor mu? Güzel bir şey sormuşsunuz Splash yirmi bir kırk iki. Bitcoin cüzdanını generate edebilirsiniz belki ama net hash'i generate edemezsiniz. Aynı şekilde private key'ini generate edemezsiniz. Onu generate etmeniz e, mümkün değil efendim. Offline'da generate edebileceğiniz Bitcoin cüzdanı offline'da yaratabileceğiniz algoritmalar var, scriptler var. Python scriptlerinin dışında da şeyler var. Ama şeyi generate edemezsiniz. Key'i generate edemezsiniz. Cüzdanı generate etmeniz çok imkansız bir şey değil yani. Yani I B A N'ı generate etmeniz çok imkansız bir şey değil.
Ama bir anlamı yok.
Mesaj gönderemezsin onunla. Bitcoin cüzdanını öyle yorumlamak lazım. Bunu yanlış anlaşılmasın yani. Yani I B A N'ı generate edebilirsiniz. Belki bulabilirsiniz. O da denk gelir yani. İmkansız değil onu yapmak. Diğerini yapmak da imkansız değil. on bin yılınızı falan alır. Ya senin kadar vakit alması lazım insanların.
Zaman ister. Şu anda bilgisayarı kurdum. Bek- beklemeye geçtim.
<laughs>
Bak on bin yıl sonra anasını ağlatacağım.
Satoshi'nin cüzdanı, evet abi.
Evet.
Zehra Hanım sormuş, Zehra Alem'in. Kendi stabil coin'inizi çıkaracak mısınız? Hayır efendim, kendi stabil coin'imizi çıkarmıyoruz. I C P X bize yetiyor. Sorun diye bir nick yazmış. I C P X token C M C'de ne zaman listelenir? Eli kulağında. Eli kulağında efendim. X R P hakkında yorumlarınızı çok merak ediyorum. Serpentis. X R P için pozitifim. Uzun vadede biliyorsunuz X R P için pozitif olduğumu. Birkaç tane de sebebi var. Bu sadece S E C davası değil. S E C davasının devamında X R P'nin değerinin yeteri kadar anlaşılmadığını ben düşünüyorum. X R P fanı değilim bu arada. Yani bir şeyin fanı olacaksam Ethereum ya da Avax'ın fanı olabilirim. Hatta X R P'nin merkezi bir token olmasından mütevellit, X R P ağının ve Ripple şirketinin merkezi olmasından mütevellit bir tık riskler de barındırdığını da biliyorum ve düşünüyorum da. Ama ve lakin X R P'nin fonlarda kullanılacak ürünlerden bir tanesi olacağını değerlendiriyorum. Bu yüzden de çok negatif olamıyorum. Burada daha önce yaptığımız üç x, altı x, on yedi x falan yorumları bize ait yorumlar değil bu arada. Ne olur o videoları izleyin. Böyle analizler yapıyor insanlar diyorum. Yoksa ben X R P'de pozitifim ama o kadar da pozitif değilim yani. I C P X mi yoksa AVAX yatırım mı daha mantıklı? Onur Ekizler sormuş. Her ikisi de efendim. Her ikisi de mantıklı. Her ikisini alıp stake edebilirsiniz ama I C P X'in stake'i daha fazla. Ee, Birkaç tane şey var efendim.
Şirkette neler oluyor?
Onu tut notları ileteyim. Sonra ufak ufak kapanış yaparız izninizle. Salı günü E R N, Ford, Ghost, City, C V C, Y F I gibi coinleri I C P X pair'larıyla listeledik. Kota currency'si I C P X oldu. Bu arada şöyle bir şey gelmişti bize. Siz böyle coinleri I C P X'e listeliyorsunuz ama biz bunlara fazla komisyon ödüyoruz. T L var örnek veriyorum ben de. T L U S D T, U S D T, I C P X, I C P X gelip bunu almak durumunda kalıyorum. Bunun için de biz bu coinlerin tümünde iki kat komisyon iadesi yapacağız, yapıyoruz. Bunu bitirmiş olabilirler biz bu yayını bit-, bitirdiğimizde ve hafta içi örnek veriyorum. C V C bölü I C P X trade ediyorsanız eğer C V C bölü I C P X trade ettiğinizde on bin T L'lik normalde trade ettiğiniz ve on bin dolarlık diyelim. on bin dolarlık trade ettiğinizin karşılığında X kadar komisyon ödemeniz gerekiyorsa bize ödemiyorsunuz. iki x komisyonu biz size iade ediyoruz. Bu kenarda kalsın. Bu hafta uzunca bir süredir beklediğimiz Litvanya lisansı süreci bitirildi, tamamlandı. Dijital varlık hizmet sağlayıcısı ve sanal cüzdan hizmet sağlayıcısı lisansları aldık. Büyümeye devam ediyoruz. Bu Avrupa'daki en anlamlı lisanslardan bir tanesi Litvanya'daki. Chiliz Chain'de iki sıfır A güncellemesi yapıldı. Bu şu demek, biz de o tarafa geçtik. Birkaç tane fund token daha gelebilir. Burada çok minik bir hint vereceğim. Bunu kapan yatırımcının faydasına olabilir bu. Bizde olan birkaç tane fund token da Chiliz'de listelenebilir. Burada bırakıyorum. Zaten bizde çok fund token var. Ne olduğunu anlamıştır yani yatırımcı. Futures tarafında çalışıyoruz biliyorsunuz. iCrypex Wallet gelecek çok yakın zamanda. Bunu da göreceksiniz. Bir de canımız ciğerimiz Göztepe'miz Süper Lig'e çıktı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Sponsoruyuz biliyorsun Göztepe'nin yani.
Biliyorum.
Evet. Bir, yani bir yıl daha Gö- Göztepe'nin sponsoruyuz.
Alkışlıyorum. Alkışlıyorum. Harika.
Teşekkür ederiz abi.
Peki Antep'e yirmi beşinde mi gidiyoruz şimdi? Bana orada çiğ köfte, kebap, ne bileyim bu tür bir takım şeyler ısmarlayacak mısın?
Onun sorumlusu orada abi. Sana Mark, niye öyle diyorsun ya?
Yine aç kaldık ya.
Ben götürüyorum bak, Kıtır'a davet ettim. Gelmiyorsunuz ki efendim yani.
Ve bunun yüzünden bu diyorum bak, bu Sercan bile demiyorum, Bu diyorum ya.
Onun yüzünden. <laughs> Peki. Tamam peki. O zaman o, <laughs> O zaman bana o zaman bana takıl abi.
Bunun yüzünden hep ya.
<laughs> Bu arada şunu da hatırlatayım. yedi Mayıs düzeltiyorum. yedi Haziran'da, yirmi beş Mayıs'ı söyledik. O yakın tarih. yedi Haziran'da Mahmut Orhan Türkiye'ye dönüyor.
Ha.
Küçük Çiftlik Park'ta bir etkinliğimiz olacak. Onun da after'ı bizim bu yakın muhitlerde çok sevdiğimiz bir yer var. Orada yapacağız.
Müthiş. Ağzına sağlık. İyi pazarlar.
Senin de. Teşekkür ederiz. İyi pazarlar herkese. Bay bay.